Çocukların büyüme çağında spor aktivitelerine katılımı gelişimleri açısından önem taşıyor. İstanbul Başakşehir'de çocukların spor kültürünün gelişmesi amacıyla çocuk maratonu düzenlendi. Çocuklar maraton sonunda hem madalya hem de sertifika aldı.
Çocuklar maraton koştu, madalya kazandı. İstanbul Başakşehir'de dördüncü kez çocuk maratonu düzenlendi.
Burada çeşitli spor alanlarımız var. Koşusundan baş, basketboluna, zıplamaya, zipline falan her şey var burada.
Başakşehir Belediyesi tarafından düzenlenen maratona dört bin beş yüz çocuk katıldı. Spor kültürünün gelişmesi amacıyla düzenlenen maratonda çocuklar eğlenirken spor yaptı.
Koştum, madalyamı aldım. Belge de verdi bana. Burası çok eğlenceli ve bir sürü etkinlikler var.
Maratonda yedi yaşından küçük çocuklar anne ve babalarıyla birlikte üç yüz metre koşusuna katıldı. sekiz on üç yaş grupları ise bireysel olarak dokuz yüz metre uzunluğundaki parkurda yarıştı.
Bu tür aktiviteler sayesinde çocuklarımız hem spor dalında hem eğitim dalında daha daha ilerleme yoluna açık oluyorlar.
Yarışmalara katılan her çocuğa bitiş çizgisinde madalya ve sertifika verildi.